Happn bize dava açıyor, düşünsene.
Yıkık. Hepini kullananlar yıkıktır.
Happn kullanmayın. Happn. Kesin viral reklam diyecekler.
Ya.
Bu arada. Kesin viral reklam diyecekler. Happn'dan ödeme aldılar falan filan.
Başka şeyler hakkında da konuşalım o zaman. Coca-Cola.
Happn, Happn,
Coca-Cola. Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola.
Happn, Happn, Happn.
Boğaziçi kolonyası.
Boğaziçi Kolonyası.
Camel Box içiyorum. Ama tadı çok kötü.
Campbell Box. Dava.
Damla'nın cam şişe suları çok pahalı. Restoranlarda 5 liraya veriyorlar.
Harbiden.
<laughs> Damla çok kötüsün.
Camını almamıza izin vermiyorlar.
Bana veriyorlar.
Evet. <laughs> Bana vermiyorlar. <laughs> Ben hep gizli gizli alıyorum. Belki de sorsam verecekler. Ama o psikoloji kesin bırak derler diye.
En sevdiğin çiğ köfteci şeyle.
Ali Usta.
Ali Usta benim de Ali Usta. Bir de şey de seviyorum. O ses çiğ köfteyi de seviyorum.
Tatlı ses sevmiyorum. İbrahim Tatlıses sevmiyorum çünkü.
Tatlı ses İmparator diye mi karıncayı açıyor.
Zamparator diye.
İmparator.
Zamparator.
İbrahim Tatlıses bizi dava açıyor.
İbrahim Tatlıses bizi vurduruyor. Düşünsene.
ASMR videosunu çeksek. Tık tık dur. Tırnaklarımda.
Bak şeyler çok farklı oynuyor. Öyle olunca.
Aynen.
Şuradaki.
Yalan söyleme. Yalan.
Neydi?
Yuh.
You. You.
Pelin Su yine mesaj attı. Ne yazmış?
Acaba.
Ağlayacağım gerçekten. Yazmış. Kıyamam Pelin Su'ma.
You.
Çıkar o aklımdan.
Sıkıntı.